Merhaba, bu videoda KONTROLMATİK şirketine bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım-satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Şirketin kendi hazırlamış olduğu iki bin yirmi dördüncü çeyrek sunumu üzerinden yorumlayalım istiyorum. Sonrasında hisse fiyatına grafik üzerinden bakarız. Kanalı ve aylık seçtiğim hisselerle oluşturduğum portföy serilerimi takip eden arkadaşlar bilirler. KONTROLMATİK halka arz olduğu günden beri favori şirketim oldu ve portföylerimde hep yer buldu. Pandemi etkisi ile ekonomik yavaşlamaya ve buna bağlı şirket, şahıs ve kamu harcamalarında azalma olduğuna değinilmiş. Şirket finansallarında net satışlar ve FAVÖK büyümüş. Fakat halka arz giderleri ve pandemiye bağlı olarak operasyonel giderlerdeki artış finansal verilerde bozulmalara neden olmuş deniyor. Halka arz geliri sonrası net borç hesabı net nakde dönüşmüş. yüzde yirmi yedi öz kaynak karlılığına ulaşılmış. Bu oran faizlerin üzerinde olması nedeniyle olumlu. Beklentiler neymiş? iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz elli büyüme, beş yüz milyondan fazla gelir, yüzde on altı on dokuz arası FAVÖK marjı ve seksen yüz milyon arası FAVÖK bekleniyormuş. Pandemiye rağmen başlığı ile gelirlere bakıyoruz. iki bin yirmi tamamını baz alırsak iki bin on dokuza oranla gelirler yüzde sekiz artmış. Fakat iki bin yirmi son çeyrekte bir önceki seneye göre yüzde on birlik bir azalma var. Azalmanın nedeni olarak karlı projelere odaklanılmasını, pandemiyi ve dolayısıyla sınırların kapanması ile tedarik sıkıntılarını öne sürmüşler. Proje teslimlerinin iki bin yirmi bire sarkması da bir başka nedeniymiş. Önceki çeyreklerde ise müşteri sayıları artmış, projelerin büyüklükleri artmış, yüzde yetmiş beşten fazlası döviz cinsinde gelirlerden oluşuyormuş ve bilinirlik artmış. Özellikle dördüncü çeyrekte net kârda bir azalma görüyoruz. iki bin yirmi dördüncü çeyrek için Kontrolmatik'in pandemiden asıl etkilendiği dönem denebilir. Yine de kâr ederek kapatmış. Brüt kârda artış varken net kârda yüzde elli azalma olmuş. Azalmanın nedenlerine birazdan değinilecektir. Faaliyet giderlerine bakıyoruz. Mesela burada giderlerde artış görünüyor. Toplam faaliyet giderleri senelik on üç milyondan yirmi iki milyona çıkmış. yüzde altmış yedilik bir artış var giderlerde. Bu tabloda net kârdaki düşüşlerin kalemleri gösterilmiş. Kısaca açıklamak gerekirse soldaki siyah sütun iki bin on dokuz net kârı nasıl sağdaki iki bin yirmi net kârına dönüşmüş gösteren bir tablo. Senelikte en büyük gider kalemlerini operasyonel giderler ki bu konu açıklanmıştı. Pandemi nedeniyle operasyonların giderlerinde artış meydana gelmesi çok doğal. Yatırım giderleri ve finansal giderler de diğer büyük kalemler olmuş.
Dördüncü çeyrekte ise gelirlerdeki düşüş operasyonel faaliyetlerle yatırımlara eklenmiş. Yatırımda halka arzın etkisi de gözlenmekte. Olumlu tarafı finansal giderler azalmış. iki bin on yediden iki bin yirmiye kadar senelik bakarsak satış gelirlerinde yüzde seksen büyüme, FAVÖK'te yüzde yüz yirmi üç büyüme, net karda yüzde iki yüz elli üç büyüme görülüyor. Net borç ise sıfırlanmış diyebiliriz. Halka arz giderleri üç nokta bir milyon liraymış. Genel yönetim giderlerini artıran önemli kalemlerden birisiymiş. Net borcun artık borç olmadığını ve dokuz yüz bin lira nakit fazlaya dönüştüğünü söylemişler. Aktif büyüklük üç yüz yirmi milyonmuş. yüzde seksen sekiz dönen varlıklar ve yüzde kırk iki öz kaynaklardan oluşan bir yapıya sahipmiş. İşletme sermayesindeki ve nakit döngü süresindeki artışlar gösterilmiş. Borç profiline bakıyoruz. Kontrolmatik'in net borcu yok. dokuz yüz bin lira nakit fazlası varmış. Önceki sayfalarda değinmiştik. Şirket ağırlıklı olarak döviz geliri elde ediyorken T L krediler kullanıyormuş. Yatırımlara bakıyoruz. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda yatırımlarda artış olmuş. Arnavutköy ve Çayırova'da yatırım amaçlı arsa alınmış. Beşiktaş, Sakarya ve Ankara'da yine yatırım amaçlı gayrimenkuller alınmış. Ve bunların tamamı öz kaynaklardan karşılanmış. Şu an devam eden bir yatırım bulunmamaktaymış. Yatırımların verimliliğini işaret eden veriler listelenmiş. Büyüme stratejisi olarak Ar-Ge ile yeni teknolojilere ulaşmak hedeflenmiş. Bununla birlikte faaliyet gösterilen sektörlerde yeni coğrafyalara, yeni pazarlara ulaşmak, hizmet verilen coğrafyalarda ise hizmetlerine yeni sektörler eklemeyi hedeflemişler. Şirketin zaten yurt dışı pazarlara odaklandığını biliyoruz. Bu önemli bir strateji. Hem pazarını hem faaliyet alanlarını genişletmek başarılı olursa devasa bir şirket haline gelebilir. Devam eden projelerin bulunduğu ülkeler Türkiye ile birlikte Kenya, Malawi, Burkina Faso, Irak, Özbekistan, Gürcistan ve Nijerya'ymış. Yani mevcut ve hedef pazarlar Afrika, Irak, Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetlermiş. Bununla birlikte Avrupa'da da tamamlanan projeler mevcut. Örneğin Almanya, Birleşik Krallık, Makedonya, Arnavutluk. Irak, Kenya, Kuveyt, Girne ve Özbekistan'da mevcut projelere ait ofisler bulunmaktaymış. Kazakistan, Irak, Etiyopya, Kuveyt, Afganistan, Kenya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde şirketin acenteleri bulunuyormuş. Devam eden projelerin yüzde yetmiş yedisi döviz bazındaymış ve bu projelerin yüzde kırk beşi yurt dışındaymış. En dikkat çekici kısma gelelim. Şirketin hedefleri nelermiş? iki bin yirmi birde yüzde yüz elli büyüme ve beş yüz milyondan fazla gelir hedefleniyor.
yüzde on altı on dokuz arası marj ile FAVÖK büyümesi ve seksen yüz milyon kadar FAVÖK bekleniyor. Satış gelirinin yüzde üçü Ar-Ge için kullanılması hedefleniyormuş ve satış gelirinin yüzde dördü kadar da Ar-Ge harici yatırım hedefleniyormuş. yirmi altı ülkede üç yüzden fazla proje tamamlanmış, altı ülkede ofisleri varmış. Şirket iki bin sekizde kurulmuş. Halka arzı biliyorsunuz iki bin yirmide gerçekleşmişti. yüz altmış çalışanı varmış ve bu çalışanların yüzde altmışı mühendismiş. Ek olarak General Electric bayiliği ve beş ülkede temsilcilik, General Electric yanında Huawei, Siemens gibi şirketlerle partnerlik, hizmet ihracı yaptığı için kurumlar vergisinden muafiyetten söz edilebilir. Düşük sermaye işletmesi ve sabit sermaye yatırımlarına karşı yüksek net satış geliri söz konusuymuş. Son olarak fiyat değişimlerine grafik üzerinde bakalım. Öncelikle hissenin fiyat kazanç oranı yüz elli beşmiş. Aşırı yüksek bir değer. Normalde otuz F K'lara bile yüksek diyoruz. Fakat biraz önce bahsettiğimiz şirketin ileriye dönük beklentilerini dikkate alırsak belki biraz kabul edilebilir bir oran diyebiliriz. Günlük grafiğe bakıyoruz. Hisse iki bin yirmide halka arz olmuştu. Mavi bölüm halka arz sonrası son zamanlarda gördüğümüz tipik tavan serilerini gösteriyor. Sonrasında turuncu ile yine halka arzlarda görülen yataya bağlama görülmüş. Yeşil bölüm hissenin yükseldiği bölüm. Burada KONTROLMATİK diğer halka arzlardan ayrışıyor. iki bin yirmi halka arzlarının çoğunda bu yükseliş varken Kontrolmatik'te çok daha hızlı ve fazla olmuş. Fiyat on beş liradan yüz liraya çıkmış. Grafikte dikkat çeken bir başka nokta da çok sert tavan ve taban hareketlerinin çok sayıda olması. Örneğin bir Bimaş, bir şişe yüzde bir düşer, yüzde iki yükselir. KONTROLMATİK ya tavan yapıyor ya taban. Hatta tavan açıp taban kapattığı ya da tam tersi tabandan tavana gittiği günler var. Günlük ve haftalık alsatçılar için güzel bir oyun alanı sunuyor. Uzun vadede şirketin hedeflerinin ve beklentilerinin gerçekleşeceğini düşünüyorsanız hala potansiyeli de olabilir. Fakat bu potansiyel için yüz lirayı aşması gerektiğini düşünüyorum. Sanırım yüz lira psikolojik bir direnç oluşturuyor. Ben aşılacağını düşünüyorum. Tüm bu bahsettiğimiz geleceğe dair beklentilerin de gerçekleşmemesi için somut ve yakın bir neden göremiyorum. Siz de yorumlara KONTROLMATİK hakkında düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Sizce bu beklentiler gerçekleşir mi? Gerçekleşirse hisse fiyatına etkisi nasıl olur? Hissenin potansiyeli var mı yoksa sadece fiyat mı şişiyor? Hoşça kalın.